Herkese merhaba dostlarım. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Yani unutmuş olduğum test sürüşüne biraz abandığımı fark ettim. Çünkü bazı açıkları kapatmam gerekiyordu. Yine de önemli değil. Benden gameplay videoları istiyorsunuz zaten. Sizin için bir sıkıntı olmasa gerek. Her neyse dostlar, bugün sizlerle beraber test sürüşü serisinde bir önceki sezonlarda gelmiş olan CX9'u test edeceğiz. Peki CX9 bilmeyenler için nasıl bir silah diyecek olursanız, çok yüksek bir atış hızına sahip olması bir yana gerçekten bir SMG'ye göre çok yüksek oranda bir isabet oranına sahip. Aynı zamanda QQ9'a göre daha yüksek bir isabet oranına, daha yüksek bir mobiliteye ve daha yüksek bir hasara sahip. Ha, benimle aynı fikirde olmayan bazı arkadaşlar vardır. Bu da önemli değil ama yine de bu CX9'un gayet kullanışlı bir silah olmadığı anlamına gelmiyor. Her neyse dostlar, benim vermiş olduğum dizilimi görmektesiniz. Zira geçtiğimiz sezonlarda CX9'un namlusunun da buff alması ve şarjörlerinin de mobiliteyi azaltan etkilerinin de azaltılmasıyla birlikte gerçekten kıvrak bir silaha dönüştüğünü söylemek lazım. Bakalım bu bufflar gerçekten etkili olmuş mu? Veya CX9 gerçekten de yüksek bir hasara sahip mi? Bunu hep birlikte öğreneceğiz dostlar. Ayrıca kanalın etkileşimlerini de arttırmak için lütfen videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı da unutmayın dostlar. O zaman hazırsanız hemen gameplay'imize geçiyoruz. Evimizdeyiz dostlar, Crossfire'dayız tekrardan. Bakalım CX9'un marifetleri ne olacak, gerçekten çok merak ediyorum ve bu arada karakterimle silahımın deseni de gerçekten çok uyumlu. Mor yani, şu eter kamuflajını da yani istemeden açtım birazcık. Yani Undead Siege modunda bildiğiniz üzere açabiliyorsunuz eter kamuflajlarını ve ben her zamanki gibi Groza videosundaki gibi şuradan hemen rushlıyorum. Hadi bakalım, gelin bakalım. Şöyle camperlar, selamun aleyküm. Camper avcısı KyroX iş başında. Woohoo! Gel buraya. Tamamdır. Güzel. Camperları 2-2'de 2 ile başladık. Güzel. Var mı gelen? Yok. Var mı gelen? Orada da yok. Şöyle devam edelim. Hop, bir tane molotof sallarım aşağı. Gelen olmasın. Nereye kaçıyorsun lan? Ucundan kaçtı. Neyse, önemi yok. Şöyle koştur. Geliyor musun lan? Bir sesler geliyor ama. Neredesin lan? Yok, gelmedi. Oha, bomba attı. Gel lan buraya. Hop. Güzel. Hayvan gibi arkaladım da bu arada kör oldum birkaç saniyeliğine de, neyse sıkıntı değil. Adam vurduğum için problem yok. Ve bir duman bombası sallayalım, şunlar bizi bir göremesin. Yani camperlar çok büyük sıkıntı çıkartıyor burada ya. Sen gel bakalım. Ne o lan çifte Akimbo Dobra'yla Makarov eski adıyla da. Yani abi şu tabancanın bence bir Akimbo halinin isabet oranını azaltmaları lazım. Yani nasıl Akimbo Feneği kullandığınızda isabet oranı düşüyorsa yani bu silahta da düşmeli. Yani aksine bunda isabet hayvan gibi fazla. Şöyle şunu da koyalım. Kimsenin girmesine de izin vermem. Bu sefer kalkan kullanacağım yer çekimi kargısı yerine de bayağı işlev görür diye umuyorum.
Buradan gelen var mı? Biri gelir gibi oluyor da. Şöyle şu drone'u da yolla. Yok, isabet etti. Güzel. Tamam, gelen var mı? Bir ayak sesi duyuyor mu? Heh. Özel drone'u açtı. El alemin anlık durumunu takip edebiliyorum da. İçeri giren yok ya. Şöyle uzaktan vur onu. Binanın altına kaçtı. Dur, gelen var, gelen var. Kalkan düşmüşken hazır hemen kapıdan kolaçan edeyim şöyle. Gel babana. Hadi. Bak, giriyor içeri. Gel. Hoppala. Güzel. Tamam. Toksiklerden birini daha vurdum. Güzel. Seni de vururum. Seni de vururum. Gel buraya. Duvarın arkasına kaçtı. Hemen mermi doldurmam şimdi fırsat. Sen de aldım seni. Tamam. Hiç sıkıntı değil. Sen de gel. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Bu arada çok kıvrak gerçekten ya. Çok işime yarıyor bu özelliği yani. Mobilitesi çok iyi bir durum. O, zıpladım. Tamam. Kaçma. Güzel. Menzil de harika. Uhu. Menzil de çok iyi bu arada. Gerçekten yalan yok. Harika oynatıyor yani. Mobilite iyi. Menzil harika. Şarjör dolum hızı da gayet ideal bir seviyede. 50 atımlı kullanıyorum. Ya bu silah neden yani şarjörü bu kadar küçük? Ben bunu anlamadım ya. Gerçek hayatta da mı böyle acaba? Yani çok küçük bir şarjörü var. Şöyle herkese toplayalım. Sen de gel hadi. Güzel. <laughs> Şarjörün dibiyle son anda vurdum. Aç kalkanı da güzel. Şunu da şuraya koydum. Hadi. Şöyle vurdum. Güzel. Gelen var mı giden? Belki nükleer açarız ya. Hadi. Hadi gel. Hadi gel. Abi şom ağzımı. <laughs> Adamın önünde kavak gibi durdum ya. <laughs> Ulan şom ağzımı ya. Şom ağzımı açmasaydım keşke. Sen beni vurmuştun. Hiç sıkıntı değil. Ulan keşke Gross'unu alsaydım bir de mitik ya. Ulan CX9'u test etmeseydim alırdım onun o mitiğini. Bu arada maçı bitirmek üzereyim. Güzel. Şöyle hemen kalis sopalarıyla rushlıyorum. Helikopter de bizim için oraları tarıyor. Hoppala. Var mı gelen giden? Yok. Kapıdan geliyorlar genellikle. Gözümüzü kolaçan edelim. Şöyle bir tane molotof atalım da yavaşlatırız. Birileri geliyor. Ha, yanma var hop. Ya abi ya şu tabancayı nerfleyin ya. Gerçekten Akimbo haliyle yani bu tabanca hiç çekilmiyor oyunda. Çok toksik silah ya. Ya Modern Warfare'ciler söylemişti de yani hiç beklemiyordum bu kadarını. Şöyle. Hepsi oraya mı pusmuş? Tutun. Çok güzelsiniz. Gelin bakalım hepiniz bir araya. Harika. Çeklik var. Patladı. Lan hadi. Ya ölüm makinesi mi ya? Üf, vurursunuz hadi ya. 4 adam vurursunuz bence onu. Ya vuramadınız mı? Çüş yani. Yuh. Şöyle durun. Kalkanla bir numara yapacağım şimdi. Seyredin. Kalkanın bu özelliğine bayılıyorum ya. Duvar arkasındakileri çok güzel delirtmeye yarıyor ya. Şu ısı dalgası olayına bayılıyorum. Ve bu arada maç bitmek üzere. 3, 2, 1 ve bitti. Umarım MVP olmuşumdur yani. Kendimi paraladım. Ne? Nasıl ya? Lan git lan oradan. Evet dostlar, bugün sizlerle beraber Call of Duty Mobile'ın yeni silahlarından biri olan CX9'un testini yaptık. Sizlerin CX9 hakkındaki yorumu nedir? Bunu lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Benim yorumumu soracak olursanız CX9 gayet kullanışlı bir silah. Tek yönü şu Iron Sight'ı maalesef. Bu da zaten Battle Pass deseniyle hallediliyor da Battle Pass deseni olmayan arkadaşlar için optik tavsiye ediyorum yani. Zaten silahın yani sekme oranı az olduğu için ve ADS mermi yayılımı gönül rahatlığıyla optik kullanabilirsiniz diyorum ve artık kapanışa gelelim. Bunun gibi daha sık videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, algoritmaya destek olmak için yorum yapmayı da unutmayın. Eğer olur da bana maddi anlamda destek olmak isterseniz kanalın katıl üyesi de olabilir. Aynı zamanda yorumların üstünde yer alan süper teşekkürlerden de bana bağış desteğinde de bulunabilirsiniz dostlar. Kendinize çok iyi bakın. Cephede görüşmek üzere. Hoşça kalın.